Motoru ara sokaklarda ısıttım. Bakın 4.1. Yaklaşık 20 kilometrede bir saatte 80-60 arasında gidip geliyorum. Araba 4.1 litre yaktı. Hatta ortalama hızımı da bakalım. Ortalama hızım 70 kilometre. 4.1 arkadaşlar. Ortalama 60, 70, 80 kilometrelerde gittim. Zaten ortalama hızım 70 kilometre çıktı. 4.1.
500 metre sonra sağdaki çıkışa girin.
Aha 123.500 oldu. Rahat 20 kilometredir böyle. Trafik de bu şekil. Evet vardım. Gideceğim, geleceğim yere vardım. 4.1 ile
Sağdaki çıkışa girin.
harika bir tüketim yakaladım. Arabanızı yavaş sürün, yavaş. Yavaş sürün, alacaksın. Merhaba değerli arkadaşlar. Gene pandemi dönemi bir şey arabayla gidip geliyorum. Şile otoyoluna girdim, resetledim. 20 kilometre yol sürdüm. Beşiktaş tesislerinden tırmandım. Sonra Kozyatağı bağlantı yolundan indim. Ortalama 4.3. Ortalama hız 71.2. Trafik var, 80 çıkamıyorum. Takip mesafesini açtım. Gördüğünüz gibi 60. Takip mesafesinden dolayı böyle. Çünkü trafik böyle. Ha. Diğer arabalardan hızlı değilim. Diğer arabalardan yavaş değilim. Tüketim ne oldu? 4.3. Dün de 4.1 ile gelmiştik. Bugün de 4.3.
O da elektrik tüketimi yüzünden. Şey açık. Fan açık. Belki 4.1 olur gidene kadar. Ama vardık. Yol bitti. Evet, merhaba değerli dostlar. İstanbul trafiğindeyim. İstanbul trafiğine girdim ve 8.7'ye yükseldi. Hadi vites değiştireceğim, görüşürüz. Değerli dostlar, Cruze az önce deli bir trafik gördü. 8.7'ye kadar çıktı. Şimdi açık yola geldim ve bu 8.3 litreyi kaça düşüreceğim hep beraber görelim. 8.7'den 7.5'e düştük. Trafiğin bende yarattığı tüketimi toparlamam lazım. 7.4'e düştük. Arabayı sabit hızla sürüyorum. Domates mod 10. 7.4. Ali Kaptan vurdu, gol oldu. Hypermile yapa yapa 8.7 litreye çıkan yakıt tüketimini 7 litre, yanlış duymadınız değerli seyirciler, 7 litreye düşürdü. Yani kısa zamanda 1.7 litrelik tasarruf sağlamış olduk. Hypermile tek yaptığım sabit oranda gaza basarak hızımı ayarlamak. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Evet değerli dostlar. Yakıt tüketimi 7 litre oldu. Evet değerli dostlar, 6.9 litreye düştük. 6.9 litre. Bir adet camım açık sadece. Bu camı da kapatmak isterdim ama pişmeyeyim ya. Hava 24 derece gördüğünüz gibi. Motor yağı sıcak, motor sıcak ve 6.9. Bakalım ilerleyen kilometrelerde bizi nelerle karşılaştıracaklar. Değerli dostlar, 6.7'ye düştük. Bana diyorlar ki bu yolda 110'la git, 110'la ölç. Ya arkadaş, değerli dost, bu yolda ben nasıl 110 yapayım? Bu yolun hız limiti saatte 80 kilometre. Daha yeni arkadaşa 2500 lira ceza geldi 110'la gidiyor diye. Bana da 90'la giderken ceza kestiler bu yolda. Ben enayi miyim bu kadar çok masrafa gireyim? Saatte 110 km hız arabamı süreyim. İstanbul içindeyiz, İstanbul. Evet, inanmıyorsunuz. O kadar trafikten sonra tüketimi 6.6 litreye düşürdüm. Hemen. Evet, sağ şeride geçiyoruz. Ki 600 metre sonra sağdaki çıkıştan çıkalım.
600 metre sonra sağdaki çıkışa girin.
6,5 litre değerli dostlar. Hypermile yapıyoruz. Hypermile. Araba connect değil. Cruise, cruise. 6,5 litre. Kimse inanmıyor. Ateistler bunu da açıklasın.
Sağdaki çıkışa girin. Ardından sağa dönün.
Aha, 6.4. Cruise çok yakıyor. Cruise çok yakıyor.
Sağa dönün. 600 metre sonra sola dönün. Sağa dönün.
Beni izlediğiniz için tabi sus be kız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda buluşmak üzere.